Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosuna daha hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. İki gündür beri video atamıyorum arkadaşlar. Biraz dişim ağrıyordu, diş ağrısı vardı. İnşallah sizin dişiniz ağrımaz arkadaşlar. Ama bugün kendimi iyi hissediyorum ve bomba gibi geri geldik ve Dragon Mania devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün neler yapacağız? Bugün haftanın ejderini çıkarmaya çalışacağız. Hala gelmedi. Biliyorsunuz ki bu haftanın ejderleri beni sevmiyor. O yüzden de bugün sizinle birlikte haftanın ejderini çıkartmaya çalışacağız. Geçen haftanın ejderi daha kuluçka hanemde duruyor arkadaşlar. Onu da yavrulatacağız. Bakalım eğer vakit yeterse savaşlara da gireriz arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi hep birlikte videoya bir tane like atın arkadaşlar. Like'lar çok önemli. Bir tane de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Let's go arkadaşlar. Haydi bakalım bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen bir tane VIP etkinleştirmek istiyorum. Şöyle bir tane VIP'mizi alalım arkadaşlar. Bakalım şimdi hemen kasamızı toplamak istiyorum. Bir sürü altınlar birikmiş. 6 milyon olmuş arkadaşlar. Haydi bakalım. Oh oh oh, gelsin paralar, gelsin paralar. Paralar çok önemli. Çok güzel para topladık gerçekten. Haydi bakalım, ürünleri de alıyoruz tabii ki. Devam. Tabii ki bu etkinliği çok fazla yapmadım. Tekli macera etkinliğini arkadaşlar. Yapan varsa bana yorumlarda yazabilir. Hemen şimdi kuluçkahaneden bir tane yumurta çıkartıyoruz arkadaşlar. Hep birlikte şimdi burada güzel bir tane yumurtamız var arkadaşlar. Love Ejder. Biliyorsunuz bunu da satıyorum. Çat diye sattım. Şimdi hemen buradaki inimindeki yumurtayı da kuluçkahaneye koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuluçkada şu an arkadaşlar geçen haftanın ejderi var. Biraz onu da çatlatacağız beraber. Haydi bakalım, let's go diyelim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden haftanın ejderini deneyeceğiz arkadaşlar. Ben birkaç tane deneme yaptım. Gördüğünüz gibi 8 tane arkadaşlar. 8 tane deneme yaptım ve hala gelmedi. Şu an 14 tane denemede haftanın ejderini alabiliyoruz arkadaşlar. 3 günü kalmış. Olası sonuçlara baktığımızda burada kara delik ejder arkadaşlar. Gördüğünüz gibi meteorla, keratayla oluyor. Şimdi arkadaşlar Vrakçı ejder var burada. Yakut ejder. Bunlar çok yüksek süreli ejderler. Semender küçük süreli bir ejder arkadaşlar. Karanlık madde ejder de çok uzun arkadaşlar. Şeytani ejder var burada. Geiger ejder ve küçük süreli ejderlerden Love ejder arkadaşlar. İnşallah yakalarız. Haydi bakalım sizinle birlikte bana şans getirin arkadaşlar. Hep birlikte ne diyoruz arkadaşlar? 3, 2, 1 dedim ve yavrulat tuşuna basıyorum. İşte gelsin 9. denemede gelmedi be aga be. Olsun, en küçük süreli ejderi yakaladık arkadaşlar. Ben birkaç tane reklam izleyeceğim. Ondan sonra tekrardan geri geleceğim. Yeni çiftleştirme yapacağız haftanın ejderi için. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, reklamlarımı izledim hızlıca. Hemen bir tane kuluçkadan yine yumurta çıkartacağım arkadaşlar. Bir tane daha love ejder var burada arkadaşlar. Şimdi hemen satıyorum tabii ki. Şimdi elindeki yumurtayı da kuluçkahaneye koyduk mu tekrardan bir tane daha çiftleştirme yapabiliriz arkadaşlar. Haftanın ejderi için gelsin bakalım 9. deneme yaptık. 10. denemede sıra arkadaşlar. Gelsin ya, bizi çok zorluyor şu haftanın ejderi. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten tekte çıkartan arkadaşlarımız yorumlarda yazsın. Kimler tekte aldı arkadaşlar haftanın ejderini. Haydi bakalım, hiç vakit kaybetmeden tekrardan geri sayımı yapalım arkadaşlar. Çiftleştirimizi gerçekleştirelim. 3, 2, 1 ve yavlat 10. denemede gelsin artık. Arkadaşlar ya. <laughs> Semender geldi ya. Gaga be. Keşke gelseydi ama olsun. Yine küçük süreli bir ejder yakaladık arkadaşlar. Bu bizim avantajımıza. 14 tane denemede çıkıyor. Biz şimdi 11. denemeyi de yapacağız. Şimdi reklamları izleyip tekrardan geri geleceğim. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, reklamları izledik ama kuluçkahanedeki yumurtalar arkadaşlar hepsini çatlattık. Sırada bir tane ejder kaldı. O da geçen haftanın ejderi. Haydi onu da çıkartalım artık ya arkadaşlar. Bakalım geçen haftanın ejderi karşınızda arkadaşlar. Çok güzel bir yumurtası var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten yumurtaya bayıldım arkadaşlar. Mükemmel bir yumurtamız var karşımızda. Şapkası da var yumurtanın arkadaşlar. Şimdi hep birlikte ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve korkuluk ejder arkadaşlar. Çok güzel bir ejder daha yakaladık. Korkuluk ejder mükemmel bir ejder. Hayda arkadaşlar. Biraz korkunç ama biraz da güzel arkadaşlar. Bilemiyorum, tarif edemiyorum şu an ama çok iyi ve korkuluk ejderi aldık. Gerçekten mükemmel. Yerleştir, toprak, bitki ve boşlukta yaşıyormuş. Bitki veya boşluğa yerleştireceğim arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi hemen buraya gidelim. Boşluğa böyle bir yerleştirelim arkadaşlar. Boşlukta da bayağı bir ejderlerimiz oldu. Gerçekten boşluk yerleşiminde arkadaşlar bir sürü ejderler var. Şimdi karşınıza korkuluk ejder geldi arkadaşlar. Bakalım şimdi git besle diyeceğim. Büyük halinde çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım korkuluk ejder. Aa, gerçekten çok güzel arkadaşlar ya. Korkuluk ejderimiz var burada. Bakalım arkadaşlar şimdi beslediğimizde nasıl bir büyük hali olacak arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Küçük hali gerçekten çok güzel. Burada zıpladı işte bu be. Mükemmel arkadaşlar. Büyük halini merak ediyoruz ve karşınızda korkuluk ejder. İşte bu be, mükemmel arkadaşlar. Gerçekten korkuluk ejderi çok güzel tasarlamışlar. Ben gerçekten çok ama çok beğendim arkadaşlar. Böyle değişik tarzlı ejderlere bayılıyorum ya gerçekten. Kuyruğuna bakın arkadaşlar. Mükemmel. Kuyruğunda da böyle bir orak var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi korkuluk ejderi aldık. Mükemmel oldu. Haydi bakalım. Şimdi 4 seviyede kalsın. İleriki zamanda onu da besleriz arkadaşlar. Korkuluk ejderi hala bir şeyler istiyor. Bana ver diyor. Karnım aç diyor. Ama hayır tabii ki arkadaşlar. Meyvelerimiz bizim için önemli. Daha sonra tabii ki besleriz. Şimdi bakalım yerimizi açtık arkadaşlar. Kuluçka hanemizde ve şimdi elimizdeki yumurtayı da kuluçkahaneye yerleştirdik mi? Şimdi bir tane daha çiftleştirme yapabilirim ve o da haftanın ejderi, yeni haftanın ejderi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kara delik ejder var arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hep birlikte 11. denemeyi yapacağız arkadaşlar. İnşallah gelir.
Gelmese de küçük süreli bir ejder gelsin. Ben bugün kara delik ejderi almak istiyorum. Haydi bakalım. Let's go. 3, 2, 1 dedim ve karşınızda kara delik ejder mi geliyor? İşte bu be. <laughs> Mükemmel arkadaşlar. Kara delik ejder geldi. Yumurtada kara delik gibi gözüküyor. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Sizinle birlikte yumurtayı çıkardığıma gerçekten çok sevindim. Mükemmel gözüküyor gerçekten arkadaşlar. Ah be, mükemmel. Bir daha bakacağım. Şöyle ensesini de alalım arkadaşlar. Mükemmel gözükmüyor mu ya yumurta? İnşallah yakın zamanda çıkarttık mı? 19 saat 11 dakikası varmış arkadaşlar. Onu da hemen yerleştireceğiz tabii ki. Kara delik ejderi de yakaladık. Burada bir tane ödülümüz varmış. Hemen ödülleri kap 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 kap. Ödüller çok önemli arkadaşlar. Hepiniz ödülleri kapın ve çok güzel de ilerliyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi hemen şuradaki meyveleri de bir toplamak istiyorum arkadaşlar sizinle birlikte ve meyveler de çok önemli. Yine bir meyve basacağım. Bakalım şimdi arkadaşlar böyle hepsini topladık. Çok güzel bir şekilde çok lekim dedik. Bastık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane burada mıknatıs ejder arkadaşlar sunakta duruyordu. Onu da şimdi hemen açılımını yapacağım. Açmak için dokun diyor. Bakalım nasıl materyal verecek bize. Bakalım. Oo, çok güzel. 10 tane toprak materyali verdi arkadaşlar. O da çok güzel oldu gerçekten. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Sunağı da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sunak da çok güzel materyaller veriyor. Onu da size tavsiye ederim arkadaşlar. Ve şimdi size arkadaşlar oyunun başında da söylediğim gibi arkadaşlar, biliyorsunuz ki Harekat Adası'na normal modda arkadaşlar bayağı bir gitmiştik. 291'de kalmıştık arkadaşlar ve bütün haritayı tamamlamıştık. Bunu da izleyenler bilir ve son artık birkaç tane savaşım var. Onu da hep birlikte sizinle yapmak istiyorum. Normal modu da tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım şurada süper kahraman Boru ve aşçı ejder var arkadaşlar. 81, 82, 82. seviyelerde. Şimdi onları da karşı hemen oynamak istiyorum. Bakalım arkadaşlar, tek de oynayacağım arkadaşlar. Mal ejderimi tek oynayacağım. Şimdi bakalım burada hemen neler yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben buradaki facecam'i hemen şu sol tarafa bir çekeceğim arkadaşlar. Yatay dönüş yapacağım. Şöyle daha güzel olacak arkadaşlar. Bakalım biz de burada ejder öfkesi de kullanmamızı gerek olacak arkadaşlar. Hatta şöyle kalsın facecam'imiz ve ejder öfkesini de kullanmamız gerekecek. Ben direkt şimdi bir tane kullanacağım arkadaşlar. Çünkü tek başıma savaşıyorum. Haydi bakalım. Şimdi ejder öfkelerini harcama vakti geldi. Hazırız. Hepsini böyle bir vuralım bakalım. Başarabilecek miyiz arkadaşlar? Böyle çat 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 vurdum. Ne kadar darbe attık. Çok fazla bir şey yapamadık ya. Keşke tek tek ilerleseydik. Neyse, süper kahramana böyle bir vurdum arkadaşlar. Karşımızda boru var. Boru ıska geçti. Bakalım arkadaşlar. Aga be, boruya şimdi tek atarız.
Güzel bir şekilde. Şimdi teke tek kaldık. Şimdi ben de sıra arkadaşlar ve ben de buradan vurdum mu tabii ki başarılı bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım çok güzel altınlar geliyor burada. Gerçekten çok az kaldı arkadaşlar. Tek başıma başarabilir miyim bilmiyorum. Robot tavuk, droid ve böceğe karşı oyun oynayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım savaşalım. Bakalım şimdi arkadaşlar. Gerek var mı sizce ejder öfkesi kullanmaya bilmiyorum. Ama böyle bir deneyeceğim. Ejder öfkesiz bir deneyelim. Robot tavuğu alırız tabii ki. Haydi bakalım droid ejder bana çok fazla vuruş yapmasın. Aga be, yarıya düşürdüler canımı. Hemen buradan can çalacağım. Can çaldım arkadaşlar. Çiğ damgam var. Bakalım yarıya düşürdü. Aga be, şimdi bak ejder öfkesi kullanabiliriz arkadaşlar. Böcek ejderi. Şimdi kullan bakalım şimdi böcek ejderi şimdi güzel bir şekilde ejder öfkesini darma duman edelim. Şöyle hızlıca vuruyorum. Elimi sallıyorum arkadaşlar. 42'den darbe vurdum. Çok güzel oldu. Bir tek atarız arkadaşlar. Güzel bir şekilde tek attık ve mükemmel de yendik arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz tabii ki. Çok az kaldı. 3 tane savaş kaldı arkadaşlar. Kimler var? Ragnarok, Orman ve Hippie Ejder arkadaşlar. Ragnarok, Orman ve Hippie Ejder'e karşı savaşımızı devam edelim arkadaşlar. Bakalım şimdi Ragnarok'a tek atarız. Buradan çat diye vurduk. Orman Ejder ıska geç lütfen, ıska geçti. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu bu işte. Iska geçince arkadaşlar başarılı bir şekilde oyunu kazanabiliyoruz. Heyecanlandım bir anda arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi bunu da tek atarız buradan. Vurduk mu Hippie Ejder'i de aldık arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz. Haydi bakalım çok az kaldı. Bunu da sizinle birlikte yapıyorum arkadaşlar ve çok hoşuma gidiyor gerçekten. Siz de buna şahit oluyorsunuz. Haydi bakalım devam. Kill Ejder, Şafak ve Parlak ve Mav Ejder'in farkındasınız arkadaşlar. Tek oynuyor gerçekten hepsine karşı. Haydi bakalım buradan çat diye vuralım Kill Ejder'e. Şimdi bakalım arkadaşlar. Aga be, ıska geç lütfen, ıska geç. Aga be, bakalım şimdi başarabilecek miyiz? Vurduk arkadaşlar. Şimdi teke tek bakalım kim kazanacak. Buradan tek atarsak çok güzel olur dedim ve tek attık. Mükemmel bir başarı geliyor arkadaşlar bizden, Mav Ejder'imden. Haydi bakalım şimdi sona doğru geldik arkadaşlar. Gerçekten sona doğru geldik ve buradan da kötü kemirgene karşı savaşacağız. 98. seviyede bilmiyorum başarılı olabilecek miyiz? SS aldım arkadaşlar ve şimdi hemen tabii ki 295. level'da giriyoruz ve 98. seviyeye başlıyoruz arkadaşlar. Kötü kemirgen. Bakalım başarılı olabilecek miyiz arkadaşlar? Bol şans dileyin bana. Bakalım neler yapacağım. Aga be, hiç vuramıyoruz buna. Oo, direkt öfke. Direkt öfkeyle başlayacağım arkadaşlar. Şimdi kullanalım bakalım arkadaşlar. Öfkemizi kullanalım ve bakalım arkadaşlar ne kadar canımızı çalacağız. Aa, bir anda vuramadım. Ne oldu? Elim kaydı, elim kaydı. Aga be, 30 darbe çok az vurdum ya.
<laughs> Çok kötü oldu arkadaşlar bu. Şimdi hemen buradan bir gölgeyle vuruş yapalım. Şimdi bana tek atmaması lazım. Tek atma, tek atma ya, tek atma arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten zorlu. Eğit değilim bakalım arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir eğitimi tamamlayalım arkadaşlar. Böyle otomatik eğitim olarak hemen mav ejderimi tamamladım ve artık yanına da birkaç tane ejder koymam gerekiyor. Son ejder arkadaşlar, bunu da almamız gerekiyor. 98. seviyede saldır dedim tekrardan. Şimdi yanına arkadaşlar taç yaprağını koyalım ve yanına da imparatoriçeyi koyduk mu? Bakalım şimdi neler olacak arkadaşlar. Merakla bekliyorum. En azından bir koruma olur. Bakalım taç yaprağı ve imparatoriçe bana ne kadar fayda sağlayacak. Ben yine kullanacağım arkadaşlar. Öfkelerimi kullanıyorum. Bakalım şimdi güzel vuruş yapmaya çalışacağım şimdi. Haydi bakalım hızlıca bakalım kaç tane darbe sağlayacağız. Böyle çok güzel 32-34 oldu. Tamam, çok fazla bir şey yaramadı ama olsun arkadaşlar. Şimdi ben burayı bir vurduk mu hemen böyle güzel bir şekilde düşürdük. Iska geçti, çok güzel. Haydi bakalım taç yaprağı vurdu güzel bir şekilde. Şimdi bir sersemletme gelirse çok güzel olur, sersemletemedi. Ben de bir sersemletme kullanabilsem mavi ejderimle, aga be olmadı. Çok az kaldı. Yine ıska geçti arkadaşlar. Mükemmel ilerliyoruz şu an. Haydi imparatoriçe vur aga be. Şimdi bende sıra ve şimdi vurduk mu arkadaşlar? Başarılı bir şekilde oyunu tamamlıyoruz arkadaşlar. Viking istilası iptal edildi diyor. Harekat sona erdi. İstila yapamıyorlar artık. Ama tedbiri elden bırakma. Vikingler bir gün Ejderistan'ı istila etmeye kaldıkları yerden devam edebilir diyor. Buradan da çok güzel bize bilgi veriyor arkadaşlar. Tabii ki SS'lerimizi alalım arkadaşlar. Şimdi şifacı ejder arkadaşlar. Bir tane de şifacı ejder geldi. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Mükemmel ilerliyoruz. Oydo şifacı ejder çok güzelmiş. Helal bize be. Mükemmel arkadaşlar. İşte onu da alalım. Görevleri de tamamladık. Ve buradan kaç para gelecek şimdi bize? 1.1 milyon geldi. 550 de öyle geldi. İşte normal modu tamamladık. Arma kazanıldı. Harekatı tamamla. İşte güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Bu işte şimdi al diyor kötü kemirgeni. Şimdi almayalım arkadaşlar. Ve normal modu güzel bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Bunu da böyle istiyorduk. Süper oldu arkadaşlar. Gerçekten çok sevindim. İşte görev tamamlandı. 295. savaşta patronu halt et ödülünü kazandık arkadaşlar. Çok güzel. 2 milyon geliyor burada arkadaşlar. Neler oluyor gerçekten. Çok güzel şeyler yaptık yine bugün. Başarılı bir şekilde oyuna devam ediyoruz ve çok güzel gelişiyoruz arkadaşlar. Umarım siz de gelişirsiniz ve bu oyunda arkadaşlar başarılı bir şekilde ilerlersiniz diyorum. Ben bayağıdır beri oynuyorum ve güzel bir şekilde ilerlediğimi zannediyorum arkadaşlar. Umarım siz de böyle devam edersiniz arkadaşlar. Ben de burada yavaştan videomun sonuna gelmek istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.